Malazgirt'te Alparslan'ın elinde. Surlarda Ulubatlı'nın elinde. Çanakkale cihadının yılında. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanlarımız kahrıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Gelibolu'dan Ankara'ya baktı. Koca tepelerden İzmir'e aktı. Aşkıyla milleti ısıtıp yaktı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayrak sarılırdı mücahitleriz. Unutana, unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte, işte bu bayrak. Ve işte huzurlarınızda kendi bayrağının sembollerini gökyüzüne işleyen tek makrotim Türk Yıldızları. Evet, yıldızlarımız birazdan eşsiz bir gösteri icra edecek.
Türk Yıldızları timini gururla takdim ediyorum. Bir numara, tim lideri ve filo komutanımız Yarbay Mehmet Kemal Koyunoğlu. İki numara, sağ iç kanat, binbaşı Halim Kocaman. Üç numara, sol iç kanat, binbaşı Kürşat Kömür. Dört numara, takip, binbaşı Mehmet Balta. Beş numara, sol lider, binbaşı Hasan Kocabaş. Altı numara, sol numara, binbaşı Gökhan Esen ile havacılık için uçuyoruz. Teknofest İzmir için uçuyoruz. Geliyor. Bir destan ki bu şu an yazılıyor gökyüzünde. Bakın bir ses geliyor. Bulutlar adeta yol veriyor. Sakın durmayın yerinizde. Ve işte huzurlarınızda Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı. Onlar Türk Yıldızları. Dil, köken ne olursa olsun bu bayrak altında biz bir oldukça, tıpkı gökteki yıldızlar gibi birlik oldukça dilimizi, töremizi kim bozabilir? Yıldızlarımız birlikteliğimize ithafen uçak kol düzenindeler ve şu anda da iğne kol düzenine geçişlerini gerçekleştirdiler. İşte yiğitler geliyor bak. Bir elinde zafer meşalesi, diğerinde bayrak. Şehit kanı var bayrağımızın alında. Hilal nasıl da yakışmış yıldıza. Düşünülmez yaşamak bayraksız. Allah Türk'ü koymasın vatansız. Evet, yıldızlarımız akrep kol düzeninden şu anda hilal kol düzeni geçişlerini gerçekleştirdiler.
İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Pasaj geçidi takiben yıldızlar tekrar delta kol düzenine geçerek sol tarafınızdan tono için paternlerine devam ediyorlar. Evet kıymetli misafirlerimiz, şu anda uçaklarımızın arasındaki mesafe yalnızca ama yalnızca bir metre. Ve bu mesafe sadece göz ve el kontrolüyle muhafaza ediliyor. Ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini gökyüzüne adeta kazıyacaklar. Evet, yıldızlarımız sol tarafımızdalar. Dikkatle takip ediyoruz. Altı uçak sanki tek uçak gibi, sanki hepsi tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Onlar muhtaç oldukları kudreti damarlarındaki asil kanda bulan yüce Türk ulusunun evlatları. Uçakların arasındaki mesafe ve düzeni hiç bozmadan tonoyu tamamladılar. Ve şimdi iki V pasajı için düzen aldılar. Birazdan sağ tarafımızdan yıldızlarımız iki V kol düzeninde sizleri selamlayacaklar. Huzurlarınızda gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. Bütün cihan işitsin ki efendiler, artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir topraktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Yıldızlarımız bir sonraki hareketleri için planlamalarını yapıyorlar. Sol tarafımızdan gelecek olan pilotlarımızı heyecanla bekliyoruz. Kahraman Mehmetçiğin gökteki muhafızları, savaşın çelik pençeli kartalları, silahlı kuvvetlerimizin demir yumrukları aynı anda son hareketini yapacak. Her şey bir anda olup bitecek. Gözlerinizi onlardan ayırmayın. Gözünüzü dahi kırpmayın lütfen. Sol tarafımıza dikkatlice odaklanıyoruz. Yerinde tonu. Hazır. Şimdi. Bir kez hazır. Şimdi. Beş ve altı numaralı sololarımız ayrılıyorlar. Sololarımız kesişimleriyle sizleri selamladılar. Sen de geçebilirsin. Yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yıldız Anakol dört şekilde sağ çaprazımızdan yaklaşıyorlar. Ve işte yıldızlar bir nakış gibi işliyorlar dumanlarını gökyüzüne. Huzurlarınızda an be an şekillenen gurur tablosu. Her saniyesinde cesaret, güzellik ve estetik içeren tabloyu gökyüzüne çizen yıldızlarımız sizleri en güzel sesle, jet sesiyle selamlıyorlar. Yanmış yakıt kokusu, içimizi sarsan jet sesi, İnsan maharetiyle şekillenen çeliğin zarif görüntüsü.
Ve şimdi de beş ve altı numara tam karşınızda. Hareket. Hazır. Şimdi. Evet, sololarımız kesişimleriyle dönüşlerine başladılar. Bu topraklar Türklüğe inanmakta haklıdır. Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya. Selam şanlı bayrağa. Selam istiklal için çarpışana, ölene. Selam toprağa düşüp ölürken de gülene. Selam Başkumandan Mustafa Kemal. Selam. İkinci kesimler için sağımızdan ve solumuzdan geliyorlar. Hareket hazır. Şimdi. Üçüncü kesimleri için tüm İzmirlileri kucaklarmışçasına bir kez daha tam karşınızda olacaklar. Kesişim. Hazır. Şimdi. Evet, tempomuz daha da daha da artıyor. Şimdi Yıldız Ana paket dört uçaklar tam karşınızdan yaklaşıyorlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Kesişim için ayrılacaklar. İki uçak sağa, iki uçak sola. Ayrıl şimdi. Sıkı bir G manevrası ile dönüşlerini yapıyorlar. yedi yüz kilometre hızla birbirlerini takip ederek sağınızdan ve solunuzdan gelecekler. Ama inanın bu bambaşka olacak. Gözünüz onlarda, kulağınız bende olsun lütfen. İnanılmaz bir kesişim hareketi için. Hareket. Hazır. Şimdi.
Göreceksiniz çocuklar. Gelecekte her şey havadan olacak. Tüm savaşlar, tüm uygarlıklar havadan. Bu nedenle havacılığa çok daha önem vermeliyiz. Disiplini bile bir sanat haline getirebilen Türk pilotlarını izliyorsunuz. beş ve altı numaralı sololarımız sol tarafınızdan yaklaşıyorlar. beş numara solo lider terse geçiyor ve altı numaralı solomuz estetiği bir girdap gibi döndürerek ay ile yıldız gibi huzurlarınızdalar. Evet, sololarımız burun kaldırıyorlar ve kesişimleriyle hareketlerini tamamlıyorlar. tamamlıyorlar. İzmir semalarında al bayrağımızın rengiyle çiçek açan yıldızlarımız sol çaprazdan sakin kol düzeninde hızla yaklaşıyorlar. Bütün pilotların gözleri tim liderinde. Liderin uçağına yapacağı en ufak kumanda hareketini aynı anda kendi uçaklarında uyguluyorlar. Birazdan liderlerinin talimatı ile aynı anda burun kaldırıp kutu kol düzenine geçecekler. Yıldızlarımız aynı zamanda kol yerlerini değiştirirken sololarıyla giderek daha da yaklaşıyorlar. Beş huzurlarınızda gövde altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya kazıyorlar. Onlar asil Türk bayrağını en yükseğe taşıyan Türk yıldızları. Uyum ve estetiğin sonsuz mavilikte buluşmasını izliyoruz. Yüreklerimiz kanatlarında, sololarımız yakın kol üzerinde ters düz olarak inanılmaz bir hareket hazırlığındalar. Evet, sololarımız sağ tarafınızdan yaklaşıyor. beş numara solo lider terse geçiyor. Uçak ve kutusunun arasındaki mesafeye dikkat ediyoruz. İşte Türk askerinin eşsiz cesareti, eşsiz yeteneği. Dünyada Başka hiçbir timde göremeyeceğiniz sıradaki hareketimiz için yıldızlarımız sağ tarafımızdan süratle yaklaşıyorlar. Bir numara uçağını terse geçirirken iki, üç ve dört numaralar kanat uçları arası sadece bir metre mesafe olacak şekilde yakın kol üzerine gelecekler. Her şey son mimiklerinde. İnanın daha ötesi yok. Çizgilerimiz terse geçiyor şimdi. Çizgilerimiz tersteyken hep birlikte burun kaldırıyorlar. Neresinden bakarsanız bakın, ay yıldızı bayrağımızı göreceksiniz. İzmir demek, milli mücadele demektir. İlk kurşundur. Hasan Tahsin'dir. Özgürlüktür. Türkiye'dir. Mustafa Kemal Atatürk'tür. Evet, sololarımız siz değerli misafirlerimiz için yapabilecekleri en güzel hareketin hazırlığına başladılar. Sololarımız tam karşınızda olacaklar. Heyecanla bekliyoruz onları. Son hazırlıklarını yaptılar. Vatan diye atan kalpler hazır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyor ve çiziyoruz gökyüzüne. Havacılık için, hepimiz için, İzmir için, Türkiye için kocaman kalbimizi. Ve onları tüm sevgimizle kucaklamışçasına dönüşlerine devam eden yıldızlarımız sağınızdan ve solunuzdan geliyorlar. Kesişim. Hazır.
Yıldız Anakol sol tarafınızdan yaklaşıyor. Estetiği, hızı ve pilotlarımızın maharetini bir kez daha izleyeceksiniz. Mükemmel zamanlama ve uyum içeren hareketleri icra edecekler. Evet, yıldızlarımız sol tarafımızda, dikkatle takip ediyoruz. Son hazır. Bir, iki, üç ve dört. Bir kez daha, bir kez daha. Her şey vatan için. Sıradaki muhteşem hareketimiz için yıldızlarımız son hazırlıklarını yapıyorlar. Ana paketin iniş hazırlıkları açıkken beş numara solo lider bize cesaretin adeta fiziksel tanımını yapacak. Hareket. Hazır. Şimdi. Evet, hep birlikte, hep birlikte yıldızlarımıza el sallıyoruz. Evet, solomuz sağ kanadımızdan saatte yaklaşık dokuz yüz kilometre süratle seri çanaları için yaklaşmaya devam ediyor. Evet, solo lider sağ tarafımızda. Süratini iyice artırıyor.
Ulu önderimizi istikbal göklerdedir sözüne ithafen yükseldikçe yükseliyor. Sorularını takiben şimdi de selamlamaya geliyor ve dönüşüne başlıyor. Vücut ağırlığının sekiz katına varan bir yük ile dönüşüne devam ediyor. Dost düşman görsün bunu. Bir jet tayyaresi işte böyle uçurulur. Evet, final hareketimiz için yıldızlarımız tam karşımızda, karşınızda olacak ve şu anda team liderimize bağlanıyoruz.
Türk Yıldızları ailesi olarak Teknofest'te sizler için uçmaktan büyük mutluluk duyduk. Türk Yıldızları, hepinizin eline sağlık.
Kanatlarının altına bu güzel vatanı alıp tam karşınızdan geliyorlar. Evet onlar. Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı. Onlar Türk Yıldızları. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Gösterileri tamamlayan Türk Yıldızları inişlerini gerçekleştirecekler. Kıymetli misafirler, ayakları yere basmayan tek festival Teknofest'te sizlerle birlikte olmaktan duyduğumuz onuru bir kez daha belirtmek istiyorum. Umarım bizim gösterimiz sizlere güzel dakikalar yaşatmıştır. Arz ederim.
Türk Yıldızlarına çok güçlü bir alkış. Teknofest İzmir kapsamında bir kez daha.